Selamünaleyküm. Dün bu tanıttığım sistem vardı. Dogex Pro gibi demiştim size bildiğiniz üzere. Ee, şimdi ödemesi geldi. Gördüğünüz gibi yüz altmış tane çektim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz altmış adet geldi. Şöyle de göstereyim size. Buyurun arkadaşlar, yüz altmış tanesi de geldi. İstiyorsanız şuradan da göstereyim. Buyurun arkadaşlar, Doge yüz altmış burada. Sistem şu an güzel çalışıyor arkadaşlar. Dediğim gibi isteyen yatırımsız bekler kazanır. İsteyen yatırımlı fark etmez. Yatırım tavsiyesi değil hiçbir şekilde, bilginiz olsun. Site bu arkadaşlar, zaten siteyi dün tanıtmıştım size. Şöyle de göstereyim istiyorsanız. Hesap diyelim. Depozit yapmak istiyorsanız.